Hoş geldin değerli dostlar köye. Şöyle düğeyi çevirdik.
Gerek yok, gerek yok.
Kurban bayramı, Allah kurbanınızı kabul etsin diye değerli dostlar kıble yönüne çevirmişiz. Böyle bağladık, devirdik şu şekilde.
Sana şu ipi gel orada tut.
Biraz zor, demin kamerayı açmıştım, kamera çekime girmemiş değerli dostlar.
Beyler, şöyle gelin bir tekbir verelim.
Şöyle. Heh. Şöyle uzaktan durun, kanka çekmek istemiyorum değerli dostlar.
Hadi hadi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim değerli dostlar. Şöyle.
Ayaklarına sağlık götür.
Kaynıyor şöyle.
Ufağını demi, ufağını. Büyüğünü sonra.
Kolay gelsin başkanım şöyle.
Bak. Bir gönder İstanbul'a gitsin bak.
Böyle.
Yatır emmi şöyle.
Nereye?
Sayın başkanımız da burada.
Şöyle ha böyle yatır ha.
Başkanımız da kurbana yardım ediyor değerli dostlar. Şöyle ablamız da burada yardım ediyor.
Şöyle bir abim yardım ediyor.
Ha canım.
Canım ha o.
O derinin altına koyak.
Abimiz burada.
Ye ye kalk.
Şöyle.
Hanife çekil oradan. O deriyi kaldırın.
Ama toz şey
Aynen derinin
Evet.
olmasın. Dursun dursun.
Abi derinin üstüne gelsin o.
Yok yok toz.
Derinin üstüne,
Ha, deri
Zaten toz şey
tahtanın üstüne.
ha.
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 Biraz daha ip.
Ha.
Tamam.
Bir tane de şuraya olsa dursun abi.
O derin üstündeki şeyler de seyit buraya.
Yeter yeter. Buraya şimdi zaten az kaldı.
Çıkar çıkar.
Tamam.
Sırta geldik.
Onlar seyit şey de seyit.
Öbür tarafa yatıracağız şimdi.
Çık bas öyle.
Belli mi şimdi?
He he çek çek çek.
Az daha şöyle yatırın hafif.
Ha.
De, şey yere
Başkanım.
Ula
Dur
gelmesin etler.
yetişemedim.
dur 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 bırak.
Değerli dostlar, bizim dernek başkanımız her tarafta, her platformda bizi temsil ediyor.
Evet.
Sağ olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Bölgemizin tek kadın dernek başkanlarından bir tanesi.
Abi dursun.
Böyle.
Evet.
Sen şimdi burada tut.
Kurban derisi yüzüyor.
Şu Halil aradı da oraya cevap verin.
Hem şu anda kurban derisi yiyor.
Hı.
Şöyle.
Bak şey.
Sırtım ağrıdı biraz.
Bayram.
Alo.
Aleyküm abimiz.
Orada bir tahta daha getir şuraya koyalım.
İlaydin, İlaydin.
Can can. O arkada var var baba.
Yengemiz de kez öyle.
He he.
İlaydin.
Şu üstten git. Üstten.
Evet değerli dostlar şöyle.
İlaydin.
Haki.
Efendim?
Hadi görüşürüz.
Buldun mu?
Ufak ufağına yapın ufağına.
Şöyle niye ki?
Ha?
Van'da tüp mü? Yok ki bizde.
Ya değme yapsın millet şimdi gelir biraz sonra şey.
Ya öyle demiyor. Ufak ser, ufak termo şey var ya makine.
Çalışmıyor falan.
O çalışmıyor mu?
Bak ben çay yaptınız bize.
Tamam kaynıyor.
Yapıyor.
Tamam sağ ol, eline sağlık.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Tosun Bey e, ufağı kayna şey bozukmuş. Onun için büyüğünde yapıyoruz.
Büyüğünde yapın da içeriz.
Ha.
Zaten
Ufağı bozuk mu?
O ya telleri yanmış ya o şey.
Çalışmıyor.
abla sen bırak. Ver bana git oraya.
Tiyatroya bırakın ya, bu işler tiyatronun ya.
Sen git oraya otur biraz.
Saati uzadı.
Git.
Geç oraya biraz.
Sayın Başkanım elinize sağlık, sağ olun.
Ay çok yoruldum.
Değerli dostlar, başkanımız gerçekten köyümüz için elinden geleni yapıyor. Kendisi başkanımız. Burada doğmadınız, burada büyümediniz.
Efendim? Evet maalesef.
Kendisi Samsunlu.
Keşke burada doğsaydım.
<laughs> Kendisi Samsunlu yengemiz.
Gel bunu da götürecek. Sen abi gelir bunlar misafir ikisi.
Hem yengemiz hem başkanımız.
Hem yengemiz hem başkanımız. Keza evet.
Kurbanımızı kesmeye çalışıyoruz.
E, yengemiz kendisi de burada doğmamış büyümemiş ama bizden çok seviyor gerçekten.
Bayram Bey'in hanımı, Bayram Bey'in hanımı.
Yengemiz Karslı.
Evet.
Köyümü çok seviyorum, eşimi de çok seviyorum. İnsanları da güzel.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Oo.
Çok sağ olun, teşekkür.
Evet.
Bu
Komşularımı da çok
Diyorum ya,
reklama girdi.
seviyorum.
köyümü de seviyorum, insanlarımı da seviyorum, eşimi de seviyorum.
Ya.
Sağ ol, teşekkürler.
O eşini sevdiğinden dolayı işte o seviyor.
Evet.
Eşini sevmezse burada ne işi var?
Güzel yenge.
Yani.
Eş başkanımız da burada. <laughs> Eş başkanımız.
Ben Sinan'ı sevmesem Sinan'ı postalarım buraya, kendim gelmem yani, değil mi?
Evet. Ama başkanım sen öyle bir şansın yok.
Bayram.
Çünkü hem dernek başkanımızsın bir de bölgemizde
Ha buraya bu, bu derneğin ikisi
Ama sevmesen işte başkan da olmaz.
tek kadın. Aynen öyle.
Sevdiğin için başkan.
Aynen öyle.
Röportajda öyle diyorlar.
<laughs> Evet değerli dostlar.
Yenge az arkasına az az.
Her şey sevgiyle, inanarak olur.
Diyecek kadar da hakkı var.
Aynen öyle. Sağ olun başkanım.
Dur dur şunu.
Dur.
Geleyim mi?
Evet değerli dostlar şöyle.
Orayı götür, o, indir oraya şey amca.
Ama abi şimdi çevireceğiz onu abi.
Aynen, şimdi bu tarafa doğru
Şimdi onu çevireceğiz öbür tarafa.
Alekber abimiz.
Onu tahtayı öbür tarafa koy. Bak şuraya.
Hem ozanımız hem e, şey değerli
Abi. O tahtayı arkaya koy şuraya.
Kasap,
dostlar
Şimdi çevireceğiz.
kasap.
kasabımız. <laughs>
çevireceğiz de yere gelmesin.
Ali Bey, kasap Ali Bey'le biz uğraşıyoruz.
Evet.
Sana koy.
Hem de kendisi ozanımız, ozan geleneğinden geliyor değerli dostlar.
Derin altına koy.
O tarafta derin altına.
Evet, Türk Halk Müziği değerli Süleyman Duman, Ozan Aşık, Aşık ozanımızın oğlu.
Allah nasip ederse iyice derin aç
Kendisi bayağı besteli olan biri, halk ozanlarımızdan bir tane.
Şöyle yatıralım. Şöyle yatır yatır yatır. Çek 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 çek.
Bu
Ha. Tamam.
Ya beni çekmiyorsun. Biraz daha çevirelim.
Ha, tamam.
Yengeye çektim, sen çekmiyorum.
Tamam.
İyi oldu bak böyle iyi.
Evet değerli dostlar. <laughs> Bayram abimiz, yengemiz, yengemiz Karslı.
başında bir inek olsaydı hiç buraya gelmezdi.
Bayram abimiz de buralı. Kendisi gerçekten yengelerimiz bizden daha çok özverili mücadele veriyor. Abimiz de yine bizim damadımız hem de buralı.
Herkese iyi bayramlar şimdiden.
Sağ ol, teşekkür. Teşekkürler. Ya, değerli dostlar bu ön girişti. Bunu bütünleştireceğiz yani yarınki ile beraber yayınlayacağız. Köy yaşantısı, köy hayatımızın farklı yönlerini sizlere yansıtıyoruz. Gömleğin de kan olmuş. Sen olmasaydın bu iş, işi beceremezdik Alekber abi.
Şu gömleğin parasını senden, özellikle senden alırım.
Değerli takipçilerimiz, Alekber abimize bir gömlek gönderirseniz sevinirim.
Hadi bakalım. Başkasına pas etme.
<laughs>
Bak yok.
Niye başkadan basıyorsun?
Ya ben gariban bir adam, çoban bir adamım ya benden.
Çobandan çıkar. Bir tane ne hallederiz.
Ama ben köyün çobanıyım, benim malım yok ki.
Yenge alayım mı ben?
O sendeki de kör bıçak zaten. Fazla çekmiyor.
Evet, fazla kesmiyor.
Ha.
Kör adamın kör bıçağı var.
Yaz oturayım.
Evet değerli dostlar şöyle. Bu da bizim topal köpeğimiz bayağı kendine. Bugün ben hayvanların önünde değilim değerli dostlar. Köpekler de buralarda. Değerli dostlar bir efsane, onu hepimiz tanıyoruz.
Nereye kadar?
O bir efsane General Tito. Yani burada emeği geçen bir e, hem geçmiş dönemde muhtarlığımızı yapmış hem de burada emeği geçen bir insan gerçekten. Kendisi değerli bir abimiz, babamız, amcamız, dayımız General Tito. Maraşal Tito. Nasılsın, iyisin Titoş?
Sağ ol canım benim, sağ olasın.
Ha.
Oğlum Remzi Usta desene, muhtar muhtar ben istemiyorum Remzi Usta.
Remzi Usta şimdi değerli dostlar marangozlukta çok iyi değerli dostlar. Kendisi Yahudi kökenli herhalde.
Çünkü ahşap işlerini değerli dostlar, onlar bunu, ulan ama onlar bunu güzel yapmamışlar. Şimdi Tito, sen bir yol çalışması muhtarlık döneminde yaptın. Burada Ermeniler yaşamış, Rumlar yaşamış değil mi eskiden?
Hep
Ha, o, o Reşiler, o Ezidiler yaşamış değerli dostlar.
Reşiler var evet.
Ama o sistemi nasıl yapmışlardı? O künk sistemi oradan kaleye mi geliyordu?
Ha tabii orada kale köyün karşısında yani üç yüz üç yüz var, üç yüz, üç yüzden fazla.
Ha, fazla değil mi?
Evet.
Toprak künkten yapmışlar bin sene önce değil mi?
Tabii toprak tabii tabii bir sene önce yapmışlar.
Bin seneye yakın değil mi?
Tabii şurada kale var bak kale.
Ha, şu kale değerli dostlar, burası eski kale.
Ha o bu kaleye getirmişler. Ta köyün karşısında beş yüz, beş yüz, beş yüz metreden fazla ne?
Şurayı Tito'muz burası. Fazla fazla değil mi?
Bin metre var, bin, bin metreden fazla.
İşte sen, işte sen o kökene dayanıyorsun herhalde, bir karışıklık var.
<laughs> Bu çalışma dolayısıyla öyle.
Çünkü bu çay çalışma bile zeka.
Çalışma dolayısıyla zeka ha, aynısı doğru.
He. Kendisi emekli oldu değerli dostlar gerçekten. Ama işte bölgemizde bir gerçekten çok emekleri var bu bölgede değerli dostlar.
Allah, Allah razı olsun. Şimdi bizim şey, eski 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 kaymakam Mehmet Makas'tan, ondan sonra şimdi Erzincan Valisi'nden çok teşekkür ederim. Bize çok yardımcı oldu.
Evet. Yardımcı.
Allah yüz bin defa razı olsun.
Evet değerli dostlar. Çünkü buralar
Sayın Vali o zaman kaymakamdır Rafa'da.
geçmişte zaten hani buralarda ne çıkabiliyorduk, ne inebiliyorduk.
Köksel Bey vardı.
Evet, evet, evet kendilerine.
Köksel kaymakam vardı.
Değerli dostlar.
Şimdi müfettiş.
O bir efsane değerli dostlar. O bir efsane Kara Ali. Kara Ali nasılsın, iyisin?
Sağ ol canım.
<laughs> İyi misin? Yaramaz şey.
Teşekkür ederim.
Niye bugün kurbanda e, fazla kimse yok, üç beş kişi kesiyoruz?
E, köyümüzde bu kadar adam var.
Yok.
Herkes geldi geldi.
Öbürler Kuluçka'ya yatmışlar.
<laughs> Evet.
İşleri var herkesin. E, e, köyün erkekleri bunlardır.
Abla, ama bizim e, gelinlerimiz burada
Hastamız var.
E, gelinlerimiz de e, er, köydeki gelmeyen erkekler temsil ediyor.
özellikle. <laughs>
Hayır, hastamız var. Hastaya gittiler.
Ha, hastamız var başka canım. Ha.
Hastamız var.
Evet başkanım.
Hastamız olduğu için Erzincan'a gittiler hastaneye.
Evet.
Bazı
O kararlı esprileri tabii ki değerli dostlar. Hastamız var şu anda köyde değerli dostlar.
Biz bu gelinler de olmasa biz yanmışık.
<laughs> Ama kararlı gelinler de hiçbir tanesi buralı değil.
Gerçekten söylüyorum. Değil yani. Biri Trabzonlu, biri bilmem ta nereli.
<laughs>
Yani Allah razı olsun.
Karslı Karslı.
Gelinlerimiz gerçekten değerliler bizim için. Her zaman değerliler yani.
Bizimkiler yabancı, bizimkiler hepsi biliyor.
Aynen.
Aynen öyle değerli.
Yani doğrudur.
Ha biz şöyle bir felsefe, incin, incitme bir felsefesinden geliyoruz değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ha, bizim için insanı kamil insan değerli değerli dostlar.
Mühim, mühim olan insan oluyor. Mühim olan insan.
Yani, evet.
Of.
Değil mi kararı?
Mühim olan insan, insan.
Böyle düşünüyorsun. Ama bu kararı biraz ortalık karıştırıyor bu arada. Öyle diyorlar.
Karıştırıyor, çok, çok karıştırıyor.
<laughs> Öyle diyorlar kararı senin
Onu yapar, o işi o.
Ben
Onun işi de o.
için.
bu köyü karıştırmasam bu köy rahat olmaz. Olmaz.
<laughs>
Bu bizim köyün düzeni böyle gidiyor.
Ama bak hep yağlı değil bu kadar yağlı.
Şimdi bizim Remzi de, bir atasözü var. Remzi güzel konuşuyor.
Ha.
Diyor ki Hangisi hangi dilde konuşuyorsa onun dilinde konuşacaksın. Yoksa anlatamazsın derdini.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Orada gittik. Geç, kapat şunu bir defa.
Kapatmıyorum. Buraya, buraya konuşur musun?
Ha, kapat. Bir defa şey Erzincan'a git.
Ama insanlar seni beraber gittiğimiz zaman ne dediler?
Ha.
Şimdi bak şimdi şöyle kamera da açık.
Açık.
Şimdi bu şimdi Remzi Tito, Remzi demiyor.
Hı.
General Tito olarak herkes tanıyor.
Aa, aynen. Gel.
Bana dedi ki burayı ben yaptım. Bu yayla sınırını ben buraya yaptım ettim.
Tamam.
Şimdi ben başta tanımıyordum. Yani tanıyor, çocukluğumuzu biliyor.
Tabii.
Evet.
Ben dedim bu bayağı sallıyor. Şimdi bak aklımda böyle geçti şimdi.
Tabii ki işin
Tabii.
Ha yok dere yolunu ben yaptım.
içinde olmadığı için.
Bunu ben yaptım. Neyse ya bir Erzincan'a girdik. Nüfusa, il işte oraya buraya. Aha dedi Orçun Belediye Başkanı geldi. Bir hürmet, bir saygı. İşte Remzi Kaya bunu yaptı, Tito bunu yaptı, şunu yaptı. Bundan sonra ne yapıyor? Kafam önde. Çünkü adam yapmış gerçekten.
Adam bir nam bırakmış.
Yani nam bırakmış.
Bir eser yapmış.
Bir de etkisi de e, bürokraside.
Ondan ondan sonra şeye gittin sen, toplantıya gittin orada.
Ha, onu da söyleyeyim.
Aha.
Toplantıya gittim ben. Yine Kayya, işte Binali Yıldırım falan filan. Yine orada ne oldu? Dediler ki dere yolunda çalışmaları çıktı. Dedi ki dere yolu çalışması Remzi Kaya'ya ait bir projedir.
Öyle köy.
Bak ben duyduktan sonra şimdi biat ediyorum adama ya.
Öyle
Tabii ki yani
Ha.
öyle yaptım.
şimdi
Vallahi öyle yaptım.
Aynen öyle söylediler.
Şimdi O,
Şimdi ben şimdi Maraşal Tito da işte.
şimdi Orçu'da hiç o merkez köylere su yoktu. Bu mezralar hepsine su getirdi.
Aynen öyle Maraşal.
Hepsine su getirdim. Hepsine ya.
Maraşal sen ne diyorsan ben her diyorum çünkü ben sen yüceliğini gördüm.
adam konuşmasını biliyor, iş yaptırmayı da biliyor.
Gerçekten. Şimdi bizim yaylanın yaylanın bakın yaylanın bu kadarı varsa bundan iki katı da arka tarafı var.
Tabii ya. O
Sınırlara gittiğimiz zaman işte sınırlara gittiğimizde ben şok oldum gerçekten bizim hudutlara.
götürürsen
Bizim sınır e, Çingölü Göl'e kadar mı?
Şey, Şiran'a kadar.
çekilmiyor. O
Çıngılıköy'de değil. Öbür taraftan nereye kadar? Aşağı kadar dibe.
beş tane taşın dibine kadar.
Ha, Çıngılıköy'ün arka tarafına kadar.
Şimdi biz oraya gittik bak. Şimdi biz oraya gittik benim sen şeyde sor, Paskalti'de sor. Paskalti var ya, muhtar o da muhtar. Ne bir şey değil.
Ha? Kaynamıyor şey. Başkanım bize bir tane.
Buraya gittim.
Başkanım.
Allah şahit ben sana.
Başkanım çay ocağı lazım bize başkanım. Başkanım burada isteyelim değerli dostlar. Başkanım buraya gelmişken
Efendim buyur.
Telefon gelsin.
bize çay ocağı lazım. Bu çay, o ısıtmıyor, geç ısıtıyor başkanım.
En önemli eksiklerimizi yapalım. Su eksiği, okul bahçesi, çay ocağı ondan sonra.
Önce önce
Misafirhane?
O da orayı yapacağız zaten.
düzenleme.
Evet.
Tamiratını yapıyoruz.
Evet. Değerli dostlar, başkanımız gerek köyümüzde gerek bölgemizde
Onlar ilk adımlar arasında.
Bir de şey, bir de şey.
gerçekten faaliyet içinde.
Lojman, okul, okul çevresi, morg hepsi.
Yo yo şey. Ne?
Evet.
Su deposu, evet. Suyumuzu aldık, motorumuzu aldık.
Başkanımız gel.
İnşallah bundan sonra suyumuz akacak.
Değerli dostlar, su sıkıntısı yaşıyoruz. Başkanımız geldi, buna da hemen çözümü buldu.
Aynen, aynen, aynen.
Kendisi gerçekten demek ki senede üç dört defa gelse bizim hiçbir sıkıntımız kalmaz.
Oo, beni batırırsınız.
Şöyle evet, devam ediyoruz. Hazırlık yapıyoruz değerli dostlar.
Evet.
Şöyle biraz önce göster gösterdik.
Kavga zamanında şey.
Allah kabul etsin diyoruz tekrardan. Köyümüzün birlik kurbanı. Şöyle. Evet ya da dursun.
Evet.
Emeğinize sağlık. Ali Ekber abim nerede ya? Büyük bir iş başardı, sağ olasın.
Bugün
Şöyle tiyatro dursun ve hepsi.
millet iş zamanıdır. Tabii ot mot zamanıdır.
Evet.
Çoğu işte güçte.
Aynen öyle.
Biz burada görev alan arkadaşlar vekaletle çalışıyoruz. Herkese hayırlı olsun kurbanımız.
Allah kabul etsin diyelim.
Herkesin eline sağlık. Senin de yüreğine sağlık yeğenim.
Sağ olasın şöyle.
Herkesin kesesine bereket.
Evet.
Evet değerli dostlar, bunu yaparken yani komşu köyleri falan herkesi çağırarak yapıyoruz normalde. Zaten bunu yarın diğer çekimlerde sizlere göstereceğiz, bütünleşeceğiz değerli dostlar.